Şebe yok. Karşımızda aynı zamanda ulusal ve uluslararası karanlık çevrelerin taşeronluğunu yapan, uyuşturucudan silah kaçakçılığına kadar her türlü kirli işe bulaşmış bir terör örgütü var. Karşımızda bunlarla birlikte aldığı ihaleler karşılığında siyaseti dahi dizayn etmeye kalkışan bir örgüt var. Ben bunları da ilk defa söylemiyorum. Bunları defalarca dile getirdim. Defalarca ifade ettim. Biz bu meselenin milli bir mesele olduğunu, bir ülke meselesi olduğunu, çözümün de ancak birlikte olabileceğini defalarca beyan ettik. 2009'da Milli Birlik ve Kardeşlik projemizi başlattığımızda her partiden randevu istedik. Her partiyle görüşmek, ortak çözüm üretmek istedik. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bu konuyu taşıdık. Orada çözüm üretmek istedik. Ama açıkçası biz bu meselede yalnız bırakıldık. Biz analar ağlamasın dedikçe birileri maalesef tabii ki analar ağlayacak. Bir bakıyorsunuz bir parti şehitler üzerinden istismar siyaseti yürütüyor. Bir başka parti bakıyorsunuz Kürt kökenli kardeşlerimin hissiyatı üzerinden istismar siyaseti yürütüyor. Gençler öldükçe, şehitler geldikçe maalesef bu partiler müstehzi ifadelerle sadece kendi siyasi hesaplarını yapıyorlar. Böyle bir siyasi ortam içinde bu meselenin tabii ki çözümü zorlaşıyor. Bir kere şunu burada söylemek zorundayım. Biz tüm zorluklara rağmen, yalnız bırakılmış olmamıza rağmen terörle daima kararlı şekilde mücadele ettik ve edeceğiz. Milletimiz bize inandı, güvendi, bize emanetini verdi ve bu işi çözün. Biz de çözüm için sonuna kadar gayret göstereceğiz. Ama bakın, altını çizerek ifade ediyorum. Terörün, terör örgütünün bu ülkede siyaseti şekillendirmesine, milli iradeye kastetmesine de asla müsaade etmeyeceğiz. Kalbimizden, gönlümüzden söyledik. Terör saldırıları neticesinde ya da terörle mücadele esnasında hayatını kaybedenlerin ırk, dil, din, mezhep, ideolojiden öte hepsinin bir can olduğunu, bir insan olduğunu özellikle vurguladık. Ay yıldızlı bayraklar içinde şehitlerimiz geliyor, hükümet hedef alıyor.
Terörist cenazeleri morgdan kaçırılıyor, eylem aracı olarak kullanılıyor, hükümet hedef alıyor. Terörle mücadele esnasında trajik hatalar yapılıyor. Yine hükümet hedef alıyor. Ama çözüm denildiğinde bakıyorsunuz tüm o istismarcılar sırtlarını dönüyor, kapılarını kapatıyor. Yani biz sadece terörle mücadele etmiyoruz. Biz sadece Kürt kardeşlerimizin meselesini çözme mücadelesi vermiyoruz. Aynı zamanda istismar siyasetiyle mücadele ediyoruz. Aynı zamanda ulusal uluslararası şebekelerle mücadele ediyoruz. Ön yargılarla, ön kabullerle mücadele ediyoruz. 2009'da Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi'ni başlatırken çelik gibi sinirlerimiz olacak demiştik. Bugün çelik gibi sinirle, yılmadan, yorulmadan, kararlılıkla meselelerin üzerine gidiyoruz. Şunu da samimiyetle söylüyorum. Biz bu meselenin çözümü için hiçbir zaman kapılarımızı kapatmadık. Bugün de kapılarımız ardına kadar açık. Kim gelirse, kim katkı vermek isterse, kim bize bir çözüm önerisi getirirse dikkatle dinleriz, hassasiyetle üzerinde dururuz ve oradan istifade edip alacağımız ne varsa alır ve onu uygulamaya koyarız. Bizim hiçbir ön şartımız, hiçbir ön yargımız, ön kabulümüz yok. Biz bu milli meselede iktidar gibi, muhalefet gibi değil, annelerin gözyaşını dindirmeye çalışan, can taşıyan, kalp taşıyan, vicdan taşıyan insanlar gibi olunmasını her zaman istedik. Bugün de istiyoruz. Ve demokratik siyasete inanan her parti diyaloğa, müzakereye, uzlaşı arayışına açık olmak durumundadır. Değerli arkadaşlarım, milli birlik ne demek? Tüm milletin birlik içinde olması. Kardeşlik ne demek? Tüm halkımızın kardeşçe, birbiriyle dayanışma içerisinde olması. Ve bu projeyi bir ihanet projesi olarak değerlendirmekten daha öte ne olabilir? Ben milletimin takdirine bırakıyorum. Yani bunun içini beğenmeyebilirsiniz, gelin içini beraber doldurun. Ama kapıyı kapatmakla bir yere varılmaz. Siyasette küslük olmaz, köprüleri atmak olmaz, hasmane duygular içine girmek, rakiplerini düşman olarak, hain olarak yaftalamak olmaz.
İnşallah öğleden sonra da Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı ve heyetini kabul edecek. Bu konudaki önerilerini dikkatle dinleyecek, not edecek, üzerinde istişarelerimizi yapacağız. Değerli arkadaşlarım, biz büyük bir ülkeyiz. Büyük bir medeniyetin mirasçılarıyız. Biz hiç şüpheniz, hiç tereddüdünüz olmasın, Allah'ın izniyle her meselenin üstesinden geliriz. Ekonomide elde ettiğimiz başarılar daha fazla gayretle, daha fazla azimle, birlik, beraberlik ve kardeşlik içinde inşallah daha yüksek seviyelere çıkacaktır. Siyasette eski usuller artık prim yapmıyor. Sizler de çok iyi biliyorsunuz ki ekonomide de artık eski usullerle ileriye gidilemiyor. Toplum değişirken, iş dünyası değişirken, siyaset değişirken ekonomi de değişti ve değişiyor. Türkiye büyüdükçe rekabet şartları da büyüyor. Bakın geçtiğimiz hafta 29 Mayıs'ta İstanbul'un fethinin 559. yıl dönümünde restore ettiğimiz Fatih Camii'ni yeniden hizmete açtık. Fatih Camii 5 asır öncesinde kaba inşaat aletleriyle ince bir mimari eser olarak inşa edilmişti. Biz 5 asır sonra onu gelecek asırlara taşıyabilmek için adeta iğneyle her milimetre karesini büyük bir hassasiyetle işleyerek yeniden elden geçirdik ve hizmete sunduk. Ekonomide de artık böyle bir süreçteyiz. Kazma kürek dönemi artık geride kaldı. Artık dozerler çalışıyor, loderler çalışıyor, greyderler çalışıyor. Artık bakıyorsunuz gayet büyük bombalar, bunlar çalışıyor. Adeta iğneyle yol açarak ilerleyeceğimiz bir sürece girdik. İnovasyon, teknoloji, tasarım, özellikle de markalaşma dış ticaretimiz açısından artık hayati derecede önem taşıyor. Ben bu milletin bunu da başaracağına yürekten inanıyorum. Bu salondaki tüm arkadaşlarımın 9 yılda 4 kat artırdıkları ihracatı önümüzdeki 11 yılda 4 kat daha artıracaklarına gönülden inanıyorum. Bir kez daha emekleriniz, gayretleriniz için hepinize teşekkür ediyorum. Dünyayı beraber dolaşmaya devam edeceğiz.
Avrupa'da ihracat zeminimiz varken ama sizler gayret gösterdiniz. Afrika'ya gittik. Ta Latin Amerika'ya gittik. Kafkasların en ücra köşesine gittik. Orta Asya Cumhuriyetlerine. Her tarafı dolaştık. Birlikte dolaştık ve oralarda yeni yeni pazarlar oluşturduk. Uzak Doğu aynı şekilde. Bundan sonra da bunu çok daha farklı ürünlerimizle ben gerçekleştireceğinize inanıyorum. Türkiye İhracatçılar Meclisi 19. Genel Kurulu'nun hayırlara vesile olmasını diliyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.